Sevgili Akrep Burcu, senin için inanılmaz bir ay geliyor. Aslında sadece bir ay da değil, önünde keşifle, heyecanla, beklenmedik yolculuklarla, seyahatle ve öğrenmeyle dolu bir yıl, hatta 13 aylık bir dönem var. Çünkü şans gezegeni Jüpiter senin gibi meraklı ve zeki bir burcun çok sevdiği konularda seni desteklemek üzere Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu geçiş seni ilhamla, genişleyen fırsatlarla, iyimserlikle sarıp sarmalıyor diyebilirim. Adeta dünya senin için açılıyor. Sıkışıp kalmak artık yok. Hazırım, hadi gidelim diyeceğin bir döneme giriyorsun. Belki geçen yıl aklında bile olmayan yerlere seyahat edebilirsin. Yeni şeyler öğrenmek, yeni kültürlerle tanışmak, eğitimler almak ya da farklı inanç sistemlerini anlamak için harika bir yıl seni bekliyor. Bu senin için kendini ve hayatı keşfetme zamanı. Son zamanlarda büyük bir değişim geçirdin. Şimdi artık günlük yaşamına, rutinlerine, alışkanlıklarına daha dikkatli bakıyorsun. Kendini yeniden inşa etme sürecindesin ve bu çok güzel bir şey. Ama burada sana küçük de bir hatırlatma olsun. Kendine karşı fazla sert olmamaya çalış. Geleceğini görmek, nereye gitmek istediğini anlamak çok kıymetli, evet. Ama şunu yanlış yaptım, bunu eksik yaptım diye de kendini sakın yargılama. Her adım bir ilerleme olarak düşün. Küçük de olsa attığın her adım seni gerçekten harika bir yere taşıyor olacak. Ne kadar büyüdüğüne ve geliştiğine sen bile şaşıracaksın. Bu süreçte aslında şunu öğreniyorsun. Kendine nasıl bakılır? Kendini nasıl daha çok seversin? Kendi iyiliğin için nasıl hareket edersin? Ve işte Jüpiter de bu yolda senin en büyük destekçin olacak. Yeni deneyimlere açılıyorsun ve bu gerçekten muhteşem bir haber. Haziran ayının başında bu temalar zaten hayatının gündeminde olacak ve 5 Haziran civarı bu farkındalıkla beraber büyük bir adım atabilirsin. Belki bir seyahat planı yapar, bir eğitime başlar ya da uzun zamandır istediğin bir konuda kendine yatırım yapabilirsin. 5 Haziran'daki Yay burcundaki dolunay senin için çok önemli bir ilişkiyi, sözleşmeyi ya da işbirliğini gündeme getirebilir. Hayatında biriyle netleşme zamanı gelmiş olabilir yani. Bu ister romantik, ister profesyonel bir bağ olsun. Belki bir iş teklifi alırsın, belki biriyle ilişkinin yönünü netleştirirsin. Belki de artık sana hizmet etmeyen bir bağı arkanda bırakırsın. Bu dolunay sana gerçek ne diye soruyor ve sen de içinden gelen o dürüst cevabı vereceksin. Aynı zamanda önemli biriyle ilgili sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Bu kişi belki uzun zamandır hayatında olan biri, belki de yeni tanıştığın biri olabilir. Ama her halükarda bu dönemde kurulan ya da biten ilişkiler geleceğini doğrudan etkileyecek.
9 Haziran'da Mars Koç burcuna geçiyor. Bu senin için sosyal çevren, arkadaş grupların ve uzun vadeli hedeflerinle ilgili yeni bir hareketlenme demek. Belki bir projeye başlarsın, belki bir topluluğa katılırsın ya da yeni bir sosyal hedef koyarsın. Bu dönem sana birlikte daha güçlüyüz duygusunu verecek. Enerjini yalnızca kendin için değil, kolektif bir amaç için kullanmak isteyeceksin. Destek almak ve destek vermek seni daha da motive edecek. 17 Haziran'da Merkür senin burcuna geçiyor ve artık kelimeler seninle dans etmeye başlıyor diyebilirim. İletişim yeteneğin zirveye çıkıyor. Yazmak, konuşmak, içerik üretmek, sunum yapmak, ne istersen yap, insanlar seni duymak isteyecek. Bu dönemde kendini daha net ifade edebileceğin gibi önemli konuşmalar da yapabilirsin. Belki de uzun süredir beklediğin bir fikri artık hayata geçirme zamanı gelmiştir. 21 Haziran'da Yengeç Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Bu tutulma senin para, değer ve özdeğer alanını aydınlatıyor. Ne kadar kazandığın, neye yatırım yaptığın ve en önemlisi kendine ne kadar değer verdiğin ön plana çıkıyor. Bu tutulma sana şunu soracak. Gerçekten değerli olduğunu hissediyor musun? Ve bu soruya verdiğin yanıt önümüzdeki 6 ayını şekillendirebilir. Belki bir iş teklifi alırsın, belki de yeni bir gelir kaynağı bulursun ya da artık seni tatmin etmeyen bir işi bırakıp kendi yolunu çizersin. Haziran ayı senin için aslında özetle bir uyanış gibi olacak. Daha özgür, daha cesur, daha meraklı bir hale geliyorsun. Hayat seni büyütüyor hem içten hem de dıştan. Unutma, ne kadar genişlersen o kadar çok şey seni bulur ve ne kadar kendin olursan o kadar ışıldarsın. Kendine çok iyi bak.